Arkadaşlar hoş geldiniz videoma. Bugün sizlerle beraber karantinada, yani bu yasak zamanında, hasta değilim bu arada. Karantina ve yasak zamanı araçlarımı çalıştıracağım. Çalıştıralım çünkü aküler azalıyor. Aküler bir batarya gibi, yani onu eğer çalıştırmazsanız, o şarj olmazsa belli bir zaman sonra ömrünü biraz yiyor. Ömrünü de yemesini istemiyorum. Hem Ford Connect'i hem de diğer arabayı çalıştıracağız. Şimdi isterseniz ilk başta şu Q5'i bir çalıştıralım. Ondan sonra da Ford Connect'i geçelim. Canavarı çalıştıralım. Şu yerlerde inşallah ileriki zamanlarda piyano black ve şu iç kısımları da çalıştırdım arabayı. Bayağı da çalışmıyor. Anahtarsız giriş var. Canavarın içindeyiz. En son ne zaman sürdüm işte, o çarşamba sürdüm. Kontağa basalım, çalıştıralım arabayı. Araba 2 dakika çalışsın. 4'ü 5 geçiyor. Bu hani 2 dakikadan sonra bir kendini toparlıyor böyle, tamam mı? Ve kendini toparlayınca da ne oluyor? Şu devir saatini aşağı salınca motor bir belli bir düzeye kadar kendini ısıtmış sayılıyor. Ve bu ısıtma olunca da hani arabaya çalıştırın. Çalıştırın, oynatın ki arabada çalışsın arkadaşlar. Bunu unutmayın, bunları yapın. Şimdi bu biraz ısınsın. Ben birkaç bir şey diyeceğim vloglarla ilgili. Ondan sonra Connect'e zaten geçeceğim. Hani çok istiyorsunuz. Bazı arkadaşlar var, bana ayrıyeten de yazıyor özelden. Bu araba abi işte hızlı kaç, bu kaç beygir, kaç tork. Bu 225 beygir, 400 tork, 2.0 turbo beslemeli. Bu ne oluyor? Turbo şarj. Turbo şarj mıydı? Evet, turbo şarj oluyor. Turbo şarj olunca da araba hakikaten iyi gidiyor. Hani 2000, 2500'den sonra turboyu bir veriyor. Hani o veriş. Ondan sonra siz de hani rahatlıkla yapın istediğinizi. Bakın şu an çalıştı zaten araba. Devri saldı. Ve devri salınca da ne oluyor? İyi oluyor. Ve arkadaşlar bu vlogları ben yapmaya devam edeceğim. Artık hani hem araba incelemeleri, hem vloglar, hem de bu normal Audi ile de vlog bulmaya çalışıyorum. Hani fikirlere ihtiyacım var biraz. Fikirleri düşünüyorum, ne yapabilirim, ne edemem diye. Hani sizlere de farklı farklı içerikler oluşturmaya çalışıyorum ama yakın zamanda bu Q5'in son hız denemeleri gelebilir. Bir launch kontrol yapıp kalkacağım. Hem 0-200'ünü hem 100'den 200'ünü, 0'dan 250'ye kadar bir hızlanmalarını sizlere çekeceğim.
Umarım hani takiptesinizdir. Beğeniyorsunuzdur videolarımı. Hani takipte kalmayı unutmayın. Tekrar diyorum video içinde. Çünkü güzel videolar yapacağız sizlerle beraber. 1254 abone oldum. Yani bu ne demek oluyor? 1254 kişi olduk. Hani yavaş yavaş hem Connect'ten zaten Connect zaten bu kanalın %90'ı Connect. Hani Q5'i de ne yapalım? Arttıralım diyorum. Hani inşallah bakalım. Bu hastalıklar da inşallah giderse, hani dediğim Allah inşallah yakında bu virüsü de yok eder diyelim. O zaman ben Connect'e bir geçeyim. Arabayı çalıştırdım. Takipte kalmayı unutmayın, tamam mı? Ben yapacağım çünkü. Hadi Connect'i çalıştıralım. Şimdi arabayı çalıştıracağım. Çünkü bayağı bir gün oldu. Zaten geçenlerde bir akü takviyesi yaptık. Ne oldu? Akü bitti. Şimdi akü bitti ama şunu bağlayayım. Hani biz tam yardım ettik. Ondan sonra akü bitti. Şöyle çalıştıracağım arabayı. Kaç araba neredeyse bir işte 3 gün oldu. En sonu video çektiğimde arabayı çalıştırmıştım. Hani bir çalıştıralım arabaya ama çalıştırmadan önce ben bir şu bir gizli özelliği aktive edeyim. Sonra size döneceğim. Gizli özelliği de aktive etmek için şuradaki sete basıyoruz, tamam mı? Sete basıyorsunuz. Sonra bunu çeviriyorsunuz. Ekran açılıyor. Buradaki test yazısını gördüğünüzde bırakın. Test yazısını gördüğünüzde şuradaki bakın bunu alta çekeceğiz, tamam mı? Şimdi bu benim ışık testim. Ben hemen size benim batarya seviyemi göstereceğim. Batarya seviyesi yani akünün seviyesini olacak. Çünkü akü bitti. Neden? Araba yatıyor. Motorda -1 dereceymiş. Yani batarya şu an hiçbir şey açık değil. 11.8 ve bu ne oluyor? Araba hep çalışmadığı sürece hani bitiyor. Bir çalıştıralım. Şimdi arabayı 5 dakika çalıştıracağım. Çünkü karantinadayız. Arabanın çalışması lazım. Şimdi arabanın çalışması niye lazım arkadaşlar? Çünkü hem bu karantinalar hem bazılarınız hasta oluyor. Geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Arabaları belki bir hafta iki hafta yatıyor. Hani araba yattıkça ne oluyor? Hem de yasakların da verdiği hani bu insana bu ne diyeyim üşengeçlikten dolayı araba falan sürmüyoruz. Deyince de arkadaşlar araba yatıyor yatıyor, ne oluyor? Bu akü bildiğiniz bataryadır. Hani telefonların yazar ya işte 3000 mAh Bu 3000 hani miliamperin de bir nedir? İşte 10 günlük dayanma süresi, hani 30 günlük şarj süresi. Hani bu oluyor ya, hani günlük, hani atıyorum siz bataryayı fulllediniz, şarj oldu ama hani 10 gün ellemezsiniz, kendi kendine artık o bitiyor. Hani bu arabanın aküleri de böyle. Hani diyorum ya, eğer ki hasta değilseniz, bir değişiklik olsun istiyorsanız, araba sürme imkanınız varsa bir arabayı oynatın. Her günde bir 5 dakika kesin çalıştırın. Yani eğer duruyorsa. Hani hiç mi yapmadınız? Hani haftada bir yarım saat veya 3 günde bir 10 dakika arabayı çalıştırın. Çünkü araba çalışmaya başladığı an akü de kendini şarj etmeye başlıyor. Bu şarj etme oldukça akü kendini tekrardan recharge özelliğiyle şarj ediyor. Çünkü akü yenilenebilir bir şarj. Şimdi Connect'lerin aküsü çok bitiyor, tamam mı? Bu 12 volt 70 amperlikleri. Çünkü yani akünün amperi düşük. Hani bu da arabayı ne yapılıyor? Huzursuz kılıyor. Bakın hatta araba motor turbo intercooler olmasına rağmen hani bu motor az bence. Çünkü hani arabanın hoparlörü olsun, ne bileyim farlar olsun, tam bu aküye uyumlu. Uyumlu olduğu için de mesela siz şimdi buna gidip de bir beyaz led koyarsanız daha güçlü. Bu akü bir ayda dayanmaz da mesela 3 hafta dayanır, anladınız mı? Şimdi bunun gücü atıyorum 5 ampere alır ama beyaz ledin de amperi 10 amper alır. Bunları yaptıkça ne oluyor? Akü bir anda bitiyor. Siz de diyorsunuz ki akü niye bitiyor? Şurasına bir şey olmuş. Ama anlamadım. Burayı bir değiştirmek lazım. Burada var mı? Burada yok. Şunlar turbo, tamam mı? Şuradan bir yırtılınca turbo patlıyor. Hatta bak burada biraz aşınmalar olmuş. Bunları bir ara bir değiştirmek lazım.
Keyif aldım. Çünkü bu hani karantina sürecinde veya yasaklar zamanı arabanızı çalıştırın, çalıştırmazsanız akünün o recharge özelliği azalıyor ve ne oluyor? O şarj azaldığı için de akünüz böyle teklemeye başlıyor. Bazen bitebiliyor veya hani vurduruyorsunuz ediyorsunuz. Böyle şeyleri yapmayın. Her gün 5 dakika olmadı 3 günde kesin 10 dakika arabayı kontağa basın. Hani çıkın dışarıda bekleyin, hava alın. O da 10 dakika çalışsın, 15 dakika çalışsın. Hani bunun bir zararı yok. Zaten bir ısınmış motorun saatte yakıt tüketimi 0.8 daha, yani bu benim Q5 0.8 yakıyor. Hani düşük motorlu hacimler 0.4'e kadar. O da yarım saatte 0.2 litre yakar. Hani 10 dakikada 0.1 yaksın durduğu yerde. Bunlar bir şey değil. Bence yapın. Yani arabalarınıza bakın.
O zaman ne diyoruz? Yakın zamanda araba incelemeleri gelecek. Abone olmayı ve beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıklıca kalın.